Heh, doğdum şimdi ne oldu? Ha bu annem. bu da babam. Ha baba merhaba. Ha geziyoruz arabayla. Oh dünyayı tanıyorum. Ha attım adım öğrendim yürümeyi. Oh ne oldu şimdi? Ha nereye vardı? Ha başladık okula. Yol yakınken geri mi dönsek acaba? 1 2 3 A B C D. Ha öğrendim. Ah girdim ergenliğe. Sivilcelerim de çıktı. Heh, ne oldu şimdi? Ha kazandım üniversiteyi. Ne oldu? Kızlar mı teklif etti? Ha ne oldu? Festival yüzümü gördüm. Ha mezun olduk. Ne oldu şimdi? Ha atacağım kepi. Oh ha iş buldum. Ne oldu şimdi? Sabah 9 akşam 5. Oh beyaz yak oldum ama mavi gömlek giyiyorum. Hah evlendim ne oldu şimdi ha bu da karım. Hah çocuk yaptık ne oldu şimdi sabahtan akşama kadar tablet. Emekli olduk ne oldu şimdi kurtulduk mu bitti mi ha? Hah öldüm ne oldu şimdi oh bitti mi her şey. Hah hazır üşümüştüm İyi oldu üzerime toprak ördü. Tabut da kaliteliymiş ha ne bu? Gürgen mi? Ha, geçtim köprüyü. Ha, geçiyor. Oh. oh, bitti mi? Oldu, tamam. Mu? oldu mu? Tamam mı tamam. her şey? Ne, yok? ne o? Egese mi? mi?